Müzesinde 72 şampiyonluk kupası bulunan Türkiye'nin en popüler takımlarından Fenerbahçe'nin kuruluşu 1899'lara dayanmaktadır. 1899 yılında Kadıköylü gençler Reşat Danyal ve Mehmet Ali Beylerin önderliğinde Siyah Çoraplılar adı altında bir araya gelerek bir kulüp kurdular. Daha sonra Siyah Çoraplılar çeşitli nedenlerle dağıldı. 1902 yılında kurulan Kadıköy Futbol Kulübü de aynı nedenlerle kapandı. 1907'de Ziya, Ayetullah ve Necip adlı gençler Fenerbahçe Futbol Kulübü'nün temellerini attılar. Fenerbahçe, Osmanlı döneminde İstanbul'da Müslüman futbolculardan oluşan ilk Türk takımı olarak büyük sevgi ve coşkuyla karşılandı. Özellikle yabancılardan kurulu takımlara karşı elde ettiği başarılar taraftarlarının artmasına yol açtı. 1909 yılında İstanbul Ligi şampiyonluğunu kazanması ve aynı başarıyı 3 yıl ard arda elde etmesi Fenerbahçelilerin bütün yurtta sevilmesini sağladı. Bu sevgi 1918 yılında Atatürk'ün kulübü ziyaretiyle ayrı bir anlam kazandı. İşgal yıllarında düşman ordularının takımlarını yenmesi de bütün yurtta Fenerbahçe sevgisinin çoğalmasının sebeplerinden biriydi. Fenerbahçe futbol takımı 1959 yılında kurulan Türkiye 1. Profesyonel Ligi'nde 12 şampiyonlukla en çok şampiyon olan takım unvanını elinde bulunduruyor. Sarı lacivertliler 88 golle kendilerine ait bir sezonda en çok gol atan takım unvanını geçtiğimiz sezon attığı 103 golle yeniledi. Fenerbahçe'nin müzesinde ayrıca 4 federasyon, 4 de Cumhurbaşkanlığı kupası bulunuyor. Şimdi Sarı lacivertli takımın bu sezonki kadrosunu tanıyalım. Schumacher, dünya futbolunun büyüklerinden Fenerbahçe kalesindeki büyük güven. 35 yaşında ikinci sezonu. Erdi, bu sezon 2 numaralı formanın en büyük adayı. 24 yaşında 3. sezonu. Küçük Şenol, savunma ve hücumda takımın büyük kozu. 28 yaşında ikinci sezonu. Nezihi, tecrübe ve hırsın simgesi. 33 yaşında 3. sezonu. Vişnevski, bu sezon Fenerbahçe'de görev yapan Sovyet libero. 32 yaşında Sovyetler Birliği'nden transfer. Hakan, enerjik ve teknik, Fenerbahçe'nin orta alandaki dinamosu. 22 yaşında ikinci sezonu. Müjdat, yılların tecrübesi ve takımın jokeri. 28 yaşında 11. sezonu. Büyük Şenol, üstün fiziği ve hırsıyla bu sezon 9 numaralı formanın en büyük adaylarından biri. 28 yaşında 6. sezonu.
Oğuz, orta sahanın beyni. 26 yaşında Oğuz ve Oğuz'un ikinci sezonu Fenerbahçe forması altında. Ve Aykut, Fenerbahçe'nin gol makinesi, geçtiğimiz yılın gol kralı Aykut 24 yaşında ikinci sezonu. Serdar, orta sahanın çalışkan ismi, 28 yaşında ikinci sezonu. Nielsen, Fenerbahçe'nin Danimarkalı yeni gol ümidi. Rıdvan, Fenerbahçe takımının her şeyi. Süratiyle, çabukluğuyla Fenerbahçe'yi gollere taşıyan isim. 27 yaşında 3. sezonu. Neşet Sakaryaspor'dan transfer. Batur altyapıdan yetişti. Murat 4. sezonu. Cafer İnegölspor'dan transfer. Bilal 4. sezonu. Mustafa Kurt Federal Almanya'dan transfer. Bilal Güven 2. sezonu. Şenol Bursaspor'dan transfer. Bahadır altyapıdan yetişti. Taygun 2. sezonu. İsmail 7. sezonu. Hasan 8. sezonu. Ergin 2. sezonu. Fenerbahçe Teknik Direktörü Veselinovic, lig ve Avrupa Kupalarındaki beklentilerini kameralarımıza şöyle açıkladı.
Das hängt von den Personen.
Programımız doğrultusunda Federal Almanya'da 25 günlük bir kamp dönemi geçirdik.
Das von den Menschen.
Bu süre içinde futbolcularımın çalışmalarından çok memnun kaldım.
Einige kommen viel früher, einige müssen warten mehr. Aber wir haben nicht in die Fitform mit gebracht unsere Spieler.
Bundan sonraki çalışmalarımız da yine daha önceden belirlenen program doğrultusunda İstanbul'da devam edecek.
Das werden wir sehen, wenn wir Chance bekommen, wie der Spieler.
Bu sezonda Fenerbahçe olarak beklentilerimizin ne olduğu sorusuna gelince, Fenerbahçe'nin ligde ikinciliği düşünmesi zaten mümkün değil.
Wir haben viele Spieler fit in diesem Moment. Aber die Basis von unserer Spiel bleiben. Ich habe zu wenig gesehen, Wiśniewski, aber was ich habe bis jetzt gesehen, Wiśniewski ist ein guter Spieler und ich glaube, dass wir kann rechnen in der nächsten Meisterschaft.
Fenerbahçe'nin düşüneceği tek şey var, o da lig şampiyonluğu. Ayrıca amacımız Federasyon Kupası'nda kazanmak. Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda Çekoslovakya'nın Sparta Prag takımıyla birinci turda oynayacağımız maçta en iyi sonuçları alarak tur atlayacağımıza inanıyorum.
Und wir sehen.
Takım kaptanı Schumacher'in görüşleri şöyle. Şampiyonluğu her şeyden önce önümüzdeki sezonda korumak zorundayız. Şampiyonluğun en büyük adaylarından biri yine Fenerbahçe. Avrupa Kupalarında da iddialıyız tabii. Önümüzdeki turlarda karşımıza Federal Almanya veya İtalya'dan güçlü bir takım çıkmadığı takdirde çok daha ileri gidebiliriz.
Bu arada taraftarlardan bütün takımları centilmence desteklemelerini bekliyoruz. Kötü tezahürat maç içinde bizleri olumsuz yönde etkiliyor. Bu yüzden bazı maçlarda kötü oynuyoruz. Bu bakımdan kötü tezahürat yapılmamasını diliyoruz. Sarı lacivertlere yeni sezonda ve Avrupa kupalarında başarılar diliyoruz.